Arkadaşlar günaydın.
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 Şimdi yılbaşı geldi ya, bir şeyler yaptırmamız lazım. Ne dersiniz? Böyle ajanda falan yaptıralım mı?
Aa yok Selçuk Bey, kimse kullanmıyor artık o ajandaları. Herkesin telefonunda bir ajanda var zaten. Atıyorlar bir kenara, oynuyor çocukları, resim falan yapıyor. Ben geçen sene öyle yaptım valla, verdim Orçun'a, yaptı resimleri.
En iyisi e-kart Selçuk Bey.
Heh.
Karmaşık işler değil mi o işler Meltem Hanım?
Yok yok değil. Mesela şöyle, e, Türk Eğitim Vakfı'yla temasa geçiyoruz. Onlara listemizi gönderiyoruz. Onlar da bizim adımıza e-kart gönderiyorlar. Şimdi bu durumda hem herkesin yeni yılını kutlamış oluyoruz, hem de eğitime katkıda bulunmuş oluyoruz. Böylece bu kartımızı yolladığımız e, firmalar da bizim eğitime katkıda bulunduğumuzu bildiği için hani itibarlı bir durum da oluyor.
Aslında bir tek Türk Eğitim Vakfı değil. TEMA var, Mehmetçik Vakfı var, LÖSEV var. Yani kamuya yararlı bir sürü kurum var böyle.
Tabii eminim hepsinin yılbaşı için böyle organizasyonları vardır. Yani istediğinizle bağlantıya geçebiliriz.
Müthiş, çok güzel bir fikir. Hemen hayata geçirelim. Gönül Hanım şöyle odama buyurun. Ee, bu bizim protokol listesini kontrol edelim. Mail listesine son şeklini verelim. Buyurun.
Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.